Üç kere bir üç. Bu işte herkes gerekli güç. Üç. Üç kere iki altı. Matematikle her şey daha kolay, tatlı. Üç kere üç dokuz. Bu akşam evde yokuz. Üç. Üç kere dört on iki. Ritmi yakala hadi gel şimdi. Üçlerle şarkı söyle, ritmi hep birlikte böyle. Çarpım tablosu kolay, eğlenerek öğren olay. Üç kere beş on beş. Matematikle hep birlikteyiz ne eş. Üç kere altı on sekiz. Bu işte bilgeyiz hepimiz. Üç kere yedi yirmi bir. Her sabah günaydınla sınıfa gir. Üç kere sekiz yirmi dört. Matematikle her şey düzgün ört. Üçlerle şarkı söyle, ritmi hep birlikte böyle. Çarpım tablosu kolay, eğlenerek öğren olay. Üç kere dokuz yirmi yedi. Bu işte hepimiz birer sihirli peri. Üç kere on otuz. Matematikle biz mutluyuz.